Baran hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım eksik eyleme ya Rabbi. Ezanımız dinmesin, bayrağımız inmesin ya Rabbi ya Resulallah.
Senin gibi Atatürkçü teyzelerimiz hiç eksik olmasın.
Çok senden beraber Allah sizin de eksikliğinizi vermesin.
Bu da bizim sana hediyemiz.
Hediyemiz, şanlı hediyemiz. Allah hiçbir zaman eksikliğini vermesin. Bir zaman özün ölürsen hürü meleğe yoldaş ol ama sözün maşallah subhanallah tam yürüyür. Namın yürüyür, ezanımız dinmesin, bayrağımız enmesin. Askerlerimize, vatandaşımıza, milletimize, devletimize kurşun sıkılmasın. Şereflendirenleri de çok çok şerefli olsun. Allah eksikliğinizi vermesin. Devletimize, milletimize. on Kasım, dört nala uçan bir atlı gibi geçiyor zamandan nerede altın başlı kumandarım Kocatepe'de. Vatan haritaları koynumda öyle hazırlamışım ki Atatürk. Çok sevindim. Allah sizi mutlu etsin. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Her zaman da elə otağa asıp, zaten kağıtlı fotoğraflarını saxlayırdım bütün. Hiç yırtmazdım da atmazdım da. Elə gelişi İzmir'e sancak gibi girişi. Tanrı rahmet olsun Atatürk adlı kahraman. Atatürk çocuğu, alnım karda, bayrağım rüzgarda, arkadaşlarım bölük bölük, tabur tabur yollarda. Atımı yerledim, çizmemi giydim. Dürbünüm boynumda, vatan haritaları koynumda öyle hazırlamışım ki Atatürk. İçimde bir yetki var idi ki bunu deyirdim oldu.
Aynen.
Dedi ki aynen sen Cumhuriyete geleceksen mi?
Hı hı.
Dedim hemi de böyle seve beran.
Hmm, evet, biz çağırdık.
Demek ki nesibiymiş. Ama senesi bir öğretmen geldi. Onda Kocatepe demedim. Onda dedim ki iki tane şiir kalmıştı, bak bunları şiirdim. Yedi yaşında birinci okula başladım. Dörde kadar gittim. Dörtten bu şeydi kaçtım. Üçüncü sınıfta bu şiir aklımdaydı. Bu şiirleri ezberlemiştim. Hiç de aklımdan çıkmadı. Elə okuyacağım, okuyacağım. Demek ki bu yıla nasip oldu. Okudum diyor. Ay maşallah maşallah nene. Hiç şaşmadıysan hiç güzel de okudum. Yatarken Atatürk aynı bu şiir aklıma gelir. Aynı bu şiir aklıma gelir. Unutmayayım diyen. Elə kaç yılda aklımdaydı. elli altmış yaşındayım, yetmiş sekiz yetmiş dokuz yaşındayım. Okuyum dedim, okuyum, okuyum. Elə bu seneye de okudum. Allah nasip elədi. Oh.
Baran gitmiyorsun bir yere.
Bu şiirleri çok hevesle okuyuram yani. Yani sanki elə bilirəm ki Atatürk ölməyib, sağdır yani. O zaman halbuki belki de benim yaşımda da ölmüştü. Elə bilirəm ki sanki belə yaşayır. Şimdi aynı elə bilirəm ki aynı yani aynı yaşlıyıq. Hiç yani irəliləyib geriləməyib. İrəliləyir ki geriləmir Allah'a şükür. Atatürk ünlənir, adı oxunur, şiiri oxunur. Uşaqlar rəhmət deyir, hepsi. Yani sanki çocuklar elə bilir ki, benimsəyən çocuklar elə bilir ki tam özüdür. Allah milletimize, devletimize, əsgərimizə bir zaval vermesin elə.
Bugün on Kasım. Çok hü- hüzünlüyüz. Çok e, üzgünüz. on Kasım bizi üzüyor. Atatürk'ümüz hep yanımızda hissediyoruz. Şiirleriyle. Onları, şiirlerini hep okudukça Atatürk'ü yanımda hissediyorum. Çok hüzünlü bir duygu. Şeker nenemizin söylediği şiirler bize ilham oldu. Okumaya daha hevesliyiz şu an. Atatürk'ü seviyoruz. Şeker nenemizin şiirleri bize gurur oldu.
Dört nala uçan bir atlı gibi oxu.
on Kasım dört nala uçan bir atlı kimi
Geçiyor zamandan.
geçiyor zamandan.
Nerede? Oraya bak.
Nerede? Altın başlı kumandanım Kocatepe'de.
Kuman. Kocatepe'de. Üç gelişi.
Üç gelisi.
İzmir'e sancak gibi girişi.
İzmir'e sancak girişi.
Tanrı rahmet olsun.
Ta- Tanrı rahmet olsun Atatürk.
Atatürk adlı kahraman.
Atatürk'le adlı kahraman.
Kahraman. Ha.
Ee, hocam girin bakın içine.
Həmişə şərəfli eləsin. Çox, çox sağ olun.